Böyle lag giriyor gibi değil mi?
Aynen zzzz oluyor böyle.
Ara sıra bende de oluyor da. Böyle texture'lar falan yüklenmiyor.
Görüşürüz beyler, ben çatıya indim.
Senin ben tamam bana.
Oğlum isteyerek yapmadım lan.
Oğlum evimizi sikecekler. Önüme beş altı tane adam indi amına koyayım.
Nerede lan?
Tepede kanka.
Bak.
Georgopol'da.
Ha.
Var ya.
Anıl ya korkuyorsun, oynama be kardeşim ya.
<laughs> Gerginlik iyidir kanka.
Gerginlik korkakların işidir evlat.
Yani ben. Adamlar direkt çatışmaya başladı.
Gerginlik çaylakların işidir.
Kanka düzeldi gibi lan sanki bende.
Benim zaten düzgün oğlum. Sadece işte o şey giriyor bana. O dediğim olay arada. Yani tuhaf oyun.
Düzgün silah bulabilen var mı ya?
Vallahi ben bulamadım.
Bir tabancam var.
Yarrak gibi kaldım. Sık, sıksalar gebereceğim amına. Biri beni gördü herhalde. Sıktı amına.
Yakından sıkıyorlar bu arada.
Biri beni gördü camda.
Lootlandıysanız gidelim beyler.
Ha, dur.
En alt katı lootladın mı Anıl?
En alt kattan başladım da. V S S iyi midir lan?
İyi iyi al.
Bu leblebi atan değil mi o?
Evet çok iyi silah. Al onu.
Kanka şu anlık yoktur o koysun amına. Pompalıyorum dalayım adamlara.
Oğlum bot gelmiş lan dedim ya. Lan bot ne getirdin bana? O Scar severim.
<laughs> Lan bot.
Muhammed Mini on dört var alacaksanız.
Kanka Uzi var şimdilik de.
Anıl yok etti zaten Mini'yi.
Eren bamgüm mü yapacağız?
Evet. Ve kurmaya gideceğiz işte.
Tamam.
Dikkatli bir şekilde.
Bamgüm is back.
Aa beyler bak şurada adam var.
Araba.
Bize bakıyor.
Ne tarafta?
Oğlum önümüzde araba var lan.
İşaretlediğim yerde. Oğlum öldüm la.
Kanka dur. Oğlum üç dört kişi sıkıyor bana.
Oğlum burası çok kalabalıkmış lan. Bu ne lan?
Siktiler amına koyayım.
Oğlum ligimi düşürdünüz lan.
Gidelim de vursunlar var.
Herkes bir eve girsin beyler.
Kanka o derin oldu bak şimdi ben de böyle zıt dedi.
Oluyor kanka, mobil oyun işte ya. Saçma saçma şeyleri var.
Yok bozmuşlar bozmuşlar. Eskiden böyle miydi ben?
Oğlum evde hiç silah yok lan, bu ne?
Değil mi?
Buradan silah mı bir şeyler bulamadık mı? Bizi severler yalnız. Az sonra
Nasıl biliyor musun sen?
valla silah yok burada.
Kanka ben karşıdaki evlere koşacağım ya.
Karşıdakilere koş. Neyse sen bilirsin, koş.
E- evler boş çünkü silah yok.
Valla dükkan tarafı şu mağaza var ya Muhammed. Orada kanka adamlar var.
Eren, Eren, Eren sıkın şunu.
Kim o?
Götümden biri geldi amına koyayım sıkıyor.
Dur dur dur. Neredesin? Ha.
Arkamda şu an benimle birlikte eve girmiştir o. Vallahi eve girdim.
Oğlum seni sikecek o.
Dur bekle tekli artık.
Oğlum bot değil Anıl, kaç.
Kanka farkındayım. Bir yere pustum şu an.
Aha bana sıkıyorlar şimdi de.
Arkada kanka. Geçmiş olsun. Oğlum ben elmasın altına iniyorum lan. Düzgün oyna.
Oğlum bu ölmemiş mi lan?
Kim?
Yanına geliyorum. Az sonra adamlar da gelecek.
Ben de burada Ben kıstım buradan. Pompalıyla bekliyorum şu an.
O adam nereden sıktı onu göremedim yalnız. Hemen şunun silahlarını... Ha, siktir. Şurada bir bot vardı. Onu ben bir ondan bir şey sıkar mı kar varsa hele. Aha. Bot değil lan. Nerede o? Burada. Bot değil. Yok botmuş galiba. Abicim nereden sıkıyorsunuz siz ya?
Da sıkıyor bir de.
Ama sıkar var burada alacaksan.
Nerede?
Bu adamın başında.
Dur gel.
Muhammed bende skin var kanka. Skinleri niye şey yapmıyor? Ben göremiyorum şu an.
Kanka indirmemişindir.
Aynen. Not download falan yazıyor ama. Dur şunu kullanalım.
Aha gördüm valla. Nereden sıktığını gördüm. Bir tane daha enerji basayım, koşacağım ona.
Gel ikimiz bam güm yapalım onu.
Bak bize geliyorlar zaten.
Gördüm, gördüm.
Bekle bekle. Bekle, bize geliyorlar. Ama bak şuradan gel.
Kanka arkadan, arkadan dolaşalım mı?
Gel gel. Gel benim buradan gel. Ya sen gel buradan. Bekle şimdi. Bekle burada.
U M P var yalnız bende.
Aa evin oğlum şuraya çıkmışlar lan şurada. Bekle. Gel benimle. Burada dürbün falan var mı? Bekle. Hop işte çanta. Kanka bunları bir şekilde indirmemiz lazım ama.
Benim o silahla imkansız.
Vallahi bekle. Dur gösterme gösterme. Bir çatıda. Dürbün var mı sende Anıl?
Volo var.
Kanka atsana bana. Vurayım şunu be. Oğlum niye sıktın lan?
Gördüm.
Oğlum her gördüğüne sıkmak zorunda mısın? Yarım saattir görüyorum ben adamları. Arkalayacaktık ne güzel, al şimdi.
Attım mı ben sana?
Attım da kanka.
Bende de varmış lan bir tane daha.
Bekle. Dur. Çok fena pusi oynayacağım. Gel Anıl. Anıl koş.
Bam güm.
Düştü bir. Ananı sikeyim, sen neredesin?
Kanka solda.
Oğlum o da pusmuş ya.
<laughs> Ben oğlum bu ne oğlum ya?